Cümleten herkese hayırlı sabahlar. <coughs> Almanya'dan tüm abilere, kardeşlere, ustalara, arkadaşlara sevgiler, saygılar. Şu an <coughs> özür dilerim. Hala öksürük geçmedi. Almanya'da erken saatler 7'ye geliyor. Sabahın 7'sine. Ve şu an güneş çıktı. Bunu değerlendirmek istedim. Sizlerle hemen bir video yapmaya karar verdim. Çünkü her an her şey olabiliyor. Hava bize sürprizler yapabiliyor. Şöyle bıraktık damızlıklarımızı. Biraz neşelerini alsınlar. Henüz erken saat, alışık değiller. O yüzden yakışıklılar hepsi dışarıya çıkmadı. Beyaz postamız hem uçuyor hem yavruya bakıyor. Maşallah valla. Bu konuda postalar çok uygunlar. Keşke bu elvan filo güvercinlerimiz de bu posta güvercinleri kadar ne diyeyim, Türkçe bazen kelimeler aklıma gelmiyor. Böyle sağlıklı olsalar, nazik olmasalar, onlar gibi böyle sağlam olsalar, ama yapacak bir şey yok. Ne deniyor? Her güzelin bir kusuru olur. Video yapmadan önce sabahın erken saatlerinde burayı yine temizledim ve yeni bir yemlik aldım. Eski yemliklerimiz burada. Ondan çok yemler dökülüyor. Bundan sanki dökülmez gibime geliyor. Bir de bunu deneyelim bakalım. Bundan çok dökülecek mi? Biraz daha büyük eskisine göre ve sanki dökülmez gibime geliyor. Bakalım. Yine bir kontrolümüzü yapalım. Maşallah. Beyaz kırk kuyruğumuzun kuyruğu, kafes kuyruk büyük olacak İnşallah. İnşallah da erkek olur.
Annesi yatmaya devam ediyor. Ay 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 ay. Sarı müseitlerimizi artık üzerinden kalkmışlar. Şöyle bir bakalım. İsterseniz bir öne alalım bakalım. Ay maşallah. Subhanallah. Evet, bu 10 tane galiba beyaz kanadı. Bakalım büyüyünce nasıl olacak inşallah. Allah'ım esirgesin. İlk sarı müsait yavrularımız. Biraz daha büyürlerse bu ızgarayı buradan alıyorum arkadaşlar. Ondan sonra yerine odun talaşı koyuyorum. Size burada hemen gösterebilirim. İlk önce bakalım, hala müsait dişimiz yatıyor. Bugün de yatsın. Belki bugünün sonunda onu artık kaldırırım. Sarı gümüş kuyruk dişimiz yatıyor yine. Şamı dişimiz yatıyor. Evet, burada yine her zamanki gibi boş beleş işler peşinde gezen sarı Danimark dişimiz. Sonra ispir dişimiz yatıyor. Posta dişimiz yatıyor. Evet, şunu da söylemek istemiştim. Burada daha önce takip eden arkadaşlar bilir. Bu ızgaralar vardı. Izgaraları belli bir büyüklüğe geldikten sonra yavrular alıyorum ve yerine böyle talaş seriyorum. Belki bazı arkadaşlar doğru değil diyebilir ama ben yaşadığım tecrübeleri size aktarıyorum. Özellikle filo güvercinlerinde böyle iri müset, ispir, nakışlı, şam olabilir. Yani böyle iri güvercinler belli bir büyüklüğe geldikten sonra yavrular, misal 3 hafta falan işte tam bu büyüklüğe geldiğinde yürümeye hafif hafif başladıklarında çıktıkları zaman ayakları bu ızgaralara takılıyor arkadaşlar. Ve orada bazen öyle bir takılıyorlar ki bir daha kendilerini kurtaramıyorlar. Kendilerine zarar verebiliyorlar, sakatlanabiliyorlar. O yüzden ben böyle bir yöntemi tercih ediyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Yani ben illa hepsi doğrudur diyemem benim yaptıklarımın. Ama bu kuşçuluk, güvercinlik bir Kuyumculuğa benzer, bir sarraflık gibidir. Sonu yoktur, öğrenmenin sonu yoktur. Her gün, her dakika yeni şeylere şahit oluyoruz. Yeni tecrübeler kazanıyoruz. Yani ben birkaç kere böyle yavruların takıldığını bu ızgaralara şahit oldum ve kendilerine zarar verdiklerini gördüm. O yüzden belli bir büyüklüğe eriştikten sonra dediğim gibi ızgaraları alıyorum. Tabi tercih yine sonuçta sizin. Sonra burada fazla bir değişikliğimiz yok. Günlük kontrolümüz yapıyoruz. <coughs> Ve <coughs> galiba bu alaca çiftliği de ayırmayı düşünüyorum. Biraz erkeğimiz uçsun, dinlensin. Dişi de dinlensin diyeceğim ama dişiler pek <laughs> dinlenme taraftarı değiller. Erkeğimiz de uçan kuşumuz aslında. Çok da güzel uçuyor. Allah esirgesin. Evet, yavaş yavaş yakışıklılar çıkmaya başladı. Bu arada artık yaz sezonu geldi. Türkiye'de evet kuşlar kırkılıyor ama biz inşallah ümit ediyoruz uçacaklar diye. Ağdarımız da geldi. Belki yerde fark ettiniz. Sizlere gösterebilirim. Şöyle havalar düzelse şu evin kenarlarını da yapmaya başlayacağım inşallah. Bu arada yine iki tane burada gümüş kuyrukların yanında yavruları vardı. Onları da kaybettik. Bu alaca gümüş kuyruğumuz ilk çıkanlardan, postaların baktığı. Bunu eke kuşlar uçanların orada fazla dövüyorlar. Bu dişi galiba kendini koruyamıyor. O yüzden biraz daha büyüsün diye tekrar buraya aldım. Evet, sizlere şunu göstermek istiyorum. Buraları da hep yem doldu.
Bir ara düzenlemem gerekiyor. Görüyorsunuz. Buna bizim orada Antep yörelerinde ağdarı deriz. Belki diğer yörelerde başka bir şey denir. Bu güvercinlerin arkadaşlar kilo almasını engeller ve formda kalmalarını sağlar. Enerji verir. Özellikle uçan kuşlara verilir. Yani <clears throat> yavru besleyen çiftlilere verilmez. Veya işte kümeste duran misal yakışıklılar gibi artık onlara fazla enerji veren karışık yem değil de yaz sezonu bunların içine hafif de mısır, yine karışık yem şurada var. Şöyle karıştırıyorum. Çok hafif. Onlarla birlikte veriyorum. Şurada size onları da gösterebilirim. Böyle bunlardan az bir şey karıştırıp, çünkü kilo almalarını engelliyor. Yaz sezonu geldi artık. Her güvercine her yem her zaman verilmez. <clears throat> Bir ara bunlar için de detaylı bir video gelebilir. Sonra burada bugün sarılaca gümüş kuyruğumuz ilk yumurtasını yapmış. Dünler göğün akışlı dişimiz de ilk yumurtasını yaptı. Yalnız yumurta baktım çatlamış, hafiften aldım. Onları zaten yatırmayacağım. İkinci yumurtasını da yaparsa bunları alıp dışarıya bırakacağım. Buraya tekrar posta dişli çiftliğimizi koyup onlar yumurta yaptığında ise altlarına uygun olan <clears throat> yumurtayı süreceğim inşallah. Sonra aşağıda Bağdat'ta kariyer çiftliğimiz. Onlar da oradalar. Kara çarçırlılarımız yine yumurtaya yapmaya devam ediyorlar. Artık karaynalılarımız şöyle yavruların üzerinden kalktılar. Bilmiyorum görünüyor mu? Bu sefer iki tane yavruları var. İlk yavruları çok harikaydı. Nazar mı değdi bilmiyorum. Maşallah maşallah diyelim. Allah esirgesin. İnşallah bu yavruları büyür. Bakalım kısmet. Yakında yine inşallah güvaynaların da yavrusu çıkacak. Evet.
Burada abiler, ustalar videoyu durduracağım. Çiftlileri biraz gezsinler, neşelerini alsınlar. Ondan sonra onları içeriye koyup hızlı bir şekilde birkaç dakikada uçanları bırakıp onları uçtukları kadar uçmalarını seyredelim. Oradan da benim artık iş yerine gitmem gerekiyor.
Evet abiler,
Görüşmek üzere. Ustalar, <clears throat> baştan kırmızıyı kuşun içerisinden çıkarttım. Hemen görüyorsunuz, bakın değişikliği, uçmaya başladılar. Özellikle dönek alacası hemen, çünkü onun yüzüne pislik ediyordu. Yavrularımız da burada. Onlar bir iki tur atıp hemen indiler. Başka yere konmasınlar diye sıkıştırmadım. Evet. Dönek alacası geldi gelsin ama görüyorsunuz hemen kuşlarımız uçmaya başladı. Bir kuş bütün hepsini bozuyor. Onunla fazla uğraşmayacağım. Hemen çıkarttım vallahi. Bunların çoğu da zaten atılmaya gitmişlerdi. Yorgunlar. İnşallah bundan sonra güzel uçan videolarla devam ederiz. Uçmayanı, pislik edeni direkt çıkaracağım. Çünkü vakit yok onlarla uğraşmak için. Uğraşılırsa hepsi de uçar ama maalesef vaktimiz yok. İş yerine gitmem gerekiyor arkadaşlar. O yüzden yine videoyu burada sonlandırmak zorundayım. <clears throat> Belki öğleden sonra vaktim olur. Olursa sizlere hemen video yaparım. Zaten biliyorsunuz, artık bunu <laughs> söylememe gerek yok. İlk boş vaktimde hemen sizler için video yapıyorum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı cumalar. Allah işinizi rast getirsin. Allah'ım günahlarımızı affeylesin. Abone olmayan abiler, ustalar lütfen kanalımıza abone olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrar herkesin cuması mübarek olsun.